Hop. Ne yaptın sanıyorsun sen Mamulon Games? En son senin kafanı koparacağım. Seni şişko bayın.
Sensin o bir kere. Esas ben senin kafanı kopartacağım. Öf hadi ama ya, seni yenememem şaka mı şu anda? Bir dahakine yeneceğim seni, bak görsen.
Hayır hanım, sen beni yenmeye mi çalışıyorsun?
Ya evet, yenmeye çalışıyorum. Bir dahakine görüşeceğiz. Hadi bir daha.
Ama
Ama sen bizim isteklerimizi yapmıyorsun ki.
hayır, eskiden çok gidiyorduk biz parka. 80'lere bindiriyordum. Ondan sonra Dorde'ye götürüyordum. Bütün her şeyi yapıyordum.
CatNap, niye burada üzgün duruyorsun? Görüyorum da.
Çünkü param bitti. O kadar sizi götürüyordum. Benim 100.000 liram vardı. Ama şimdi hiç param yok.
Sus. Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Benimle gel. Tada! İşte burada arkadaş yapabileceğim bir makine var.
CatNap.
Hey, o CatNap değil. Anlamıyor musun? O CatNap.
CatNap, evet.
Hadi onu sevene kadar canlandırsana onu.
Ama benim burada param bitti. Bekle.
Üf, kapıyı bizim yüzümüze kapattı değil mi o be?
Kapattım kapıları. Acaba ne yapıyordur? Bir dakika. O ne sanıyor bu da? Hadi çık sen de. Çık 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 çık. Aa, olamaz. Olmuyor galiba. Ne oluyor?
Oldu, oluyor.
<clears throat> Neredeyim ben?
Buradasın sen.
Hey dur bakalım, sen kimsin?
Sen benim karımsın bir kere. Yalan söyleme.
Hayır. Ben senin kız arkadaşınım bir kere. Hadi beraber güzel bir aile olalım.
Tamam. O kadar güzel olur. Şimdi ne yapalım acaba?
Burada ne yapacağız?
Bilmiyorum o kadar.
Neyse hadi. Ben işimi biliyorum.
Ne ya, ne yapacaksın öyle? Şu an ne yaptığını sanacaksın CatNap? Bu ne böyle? Bu maksimumun kutusu.
Ah, burada kim varmış görüyorum da. Ay, bu bir tatlı CatNap'i sanıyorum. Aa, senin CatNap ikizin mi vardıydı acaba? Artık onu öldürmenin vakti geliyor.
Aslı sen benim karım değilsen.
Onu bana bıraksan CatNap. Ben çok güçlüyüm ve o beni yenemez artık.
Nasıl güçlüsün o zaman? Onu
Gel buraya.
CatNap. O koca götü yere
<laughs>
o koca göt zaten, koca göt. Arkadaş
İşte ben sana bana bırak demiştim CatNap. Aa, ben güçlüyüm. Hayır, başım dönüyor. Ne yapayım ya?
bilmiyorum ya ne yapacağını. Bizimkiler ne yapıyordur?
Ne yapıyorlar belli değil.
Bilmiyorum ne yapıyorlardır.
Ne diyorsun sen?
Bir odana gidip
Bir onlara gidip bakalım mı? Tamam bakalım. Hadi ben seni bırakıyorum. 1, 2, 3.
evet geldim çocuklar. Bu da benim.
He? O ne? O yeni arkadaşın. Merhaba, ben Happy Hopscotch. Aa, merhaba Happy Hopscotch. Ben de CatNap. Tanıştığımıza memnun oldum. Beraber maceraya katılalım mı? Ha, maceraya katılalım mı? Lütfen. Hayır. O artık senin abin değil. Anladın mı Happy? Ne diyorsun sen?
Sen ne diyorsun böyle?
Ben bir şey demiyordum. Onlar diyor. Hadi beraber macera çıkarım. Tamam. Yuppi!
Bunlar ne yapıyorlar?
Durur musun? Ellerim kayıyor. Ama hızlı yapmasam eğlence çıkmaz ki.
Ya bu ne yaptın sanıyor CatNap? Benim aklıma bir şey geldi.
Hayır yapma lütfen. Hayır yapacağım. Sen onun artık abisi değilsin, anladın mı? Gerçek kardeşi benim onun. Ve sen artık öleceksin ve CatNap tamamen benim olacak. Hem de tamamen. Anladın mı seni? Küçük tavşan. Hayır niye bunu yapıyorsun ya? Üf ya. Bıraksana beni. Aa! <laughs> Artık hayatın sonu Hopicik. Ya yapmasana ya. Benim adım Hopicik değilim.
Ne yaptın sanıyorsun sen CatNap?
Ama o senin artık arkadaşın değil, artık benim.
Hayır, o benim arkadaşım bir kere, yalan söyleme. O kadar çok ben onunla eğlenmiştim.
He, eğlenirsin ama ben seni seviyorum. Ama bu küçük Hoppy artık ölecek.
Hayır, ölmeyecek.
Aa!
Git.
Hayır, ne yaptığını sanıyorsun? Hayır. CatNap yardım et. Bütün kötülükleri yanlışlıkla yaptım. Allah'ını seversen. Lütfen bir daha yapmayacağım.
Yürü git.
Ay.
Görüşürüz.
Hayır.
Aa, ne oldu acaba Kitnap'e? Acaba?
Hayır, o senin ailenden değil. Sen ve bütün Smiling Critters'lar.
Ama o kötü yapmak istedi.
Aması maması yok. O beni öldürmeye çalışıyordu ve sen beni kurtardın. Canım arkadaşım. CatNap, seni asla unutmayacağız.
Ama ben seni kurtardım.